Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne film olduğunu unuttum.
Küçük Prens oyununa geldik.
Prens oyununa geldik. Gidiyoruz kendi yerimize.
Evet.
Arkadaşlar şu anda yerimize doğru gidiyoruz.
dört ve altı. Bak koltuk numarasına altı, dört. Evet, sen buraya geç, ben oraya geçeceğim.
Oh, aman tanrım, bu ne büyük bir bavul böyle. Ve bir sürü de çanta. Sanki küçük bir prenses ve çeyizi. <laughs>
Bu yabancı şehirde kendini sakın üzme. Her şeyi zamana bırak, bu şehri sevmeye bak. Bu yabancı şehir.
Her yer huzurlu, içi sevgiyle dolu. Hindistan çok renklidir, Hindistan sihirlidir. Hindistan çok renklidir, Hindistan sihirlidir. Herkes burada çok iyidir.
Hatta mesela Kensington Parkı'na gidebilirsin. Subi'yi de gezmeye götürebilirsin hatta. Ee, bu güzel havanın tadını çıkarsın. Güneş banyosu yapsın ha, ne dersin?
Güneş mi?
Oui.
Heh, siz Avrupalılar buna güneş mi diyorsunuz? Biz asıl güneş diye Hindistan'daki güneşi biliriz. Öyle değil mi Subi? Ha, ne dersin? Evet bak.